Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizden gelenler serimizde devam ediyoruz. İlk oyunumuz Big Bass Mission Fishing altı lira değerinden oyuna girmiş. Bakalım ne verecek? Yeni oyunlardan bir tanesi Hasan amca. Free spin seçti. Level iki verir mi? Daha fazla kanca verdi. Giriş hak kazanıldı. Tamam. Hasan amcalarda ben sadece level iki taraftarıyım. Onu da zaten sürekli vermiyor maalesef. Altın balıkla başladı. Çüş. otuz bin lirayı tek de aldı. Bir kere oynadı. Daha da oynamıyor. Bitti abi. Max win'i verdi. Starlight Prenses'e geldik. Burada da altı lira değerinden. Bakalım ne gelecek. Kazandığınız, e, ve güzel kazançları bana yorumlara bıraktığım Telegram kanalından gönderebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda kazanılan yerleri de yorumlara bırakıyorum. Oradan inceleyin. Hediyeler, free spinler orada var. Çok güzelsin. yüz x attı ilk baştan. Maviler. Bir x daha gönder. Bir x daha at lan. Aferin. Güzel takla, güzel x. Daha on iki spin var oyunun başında bak. Mükemmel x yakalamak çok işe yarayacak. beş yüz x daha attı. Bu oyun max win gelir mi be? Gelir mi be prensesim? Hadi boş geçme. Harikasın yedi bin sekiz yüz buradan. Son iki. Gayet güzel abi. Max win geldi. Bu arada Instagram'da aktifim. Ee, orada güzel sürprizler yapıyorum. Telegram'a paylaşıyorum. Instagram'ımı oradan bulabilirsiniz. Hepinizi beklerim. Oyun daha başlamadan verdi be.
Güzelsin. Güzelsin. Devam. Harika bir başlangıç. yüz kırk yedi x ile sekiz bin beş yüz verdi. Muzlar geldi. Karpuz. Bir de erik attan. Yeşil de olurdu be. Üf. Neyse buna da okeyiz. Bir bin x gelir mi? Gayet güzel abi. dokuz yüz T L'ye sekiz bin sekiz yüz altmış lira. Güzel kazanç katı. Sugar Rush bine geldik. Burada da iki yüz liradan satın alıma bakalım ne geliyor. Pardon, bin liradan satın almış. Güzel. Hadi bol bol sembol ver ya. Uzatma mı gelecek acaba? Çok güzelsin. Vallahi fasulyelere bak. on dört tane fasulye. Harika açtı. Combo diye buna deriz. Morlar, kırmızılar. Bir de kalp. Aferin. Oğlum tek spinde verdi vereceğini. O kadar spin oynamaya gerek yokmuş zaten. Bir kere oynasa yetermiş. Bak geliyor daha. Daha gelmeye devam ediyor.
Son. Gayet güzel. bin liraya beş bin lira. Tebrik ederim. Şimdi Gates of Olympus bine geldi. iki bin, bak pardon. yirmi beş lira farmdan adam yakaladığına bir bakar mısın? beş yüz yirmi x'te koydu be. Helal olsun. yirmi altı bin. Dubleyi açmış yirmi beş liradan çevirirken yirmi altı bin lira sahibi olmuş. Tebrikler. Sweet Bonanza'nın normaline geldik şimdi. dört yüz seksen liradan. Bakalım burada ne verecek. Yorumlara incelemeyi unutmayın. Kazanılan yerleri oraya bırakacağım. Güzel. Güzel açtın. Yeşiller, üzümler. Muz da geliyor. Harikasın be. Oğlum taklaya bak be. Çok güzel. Yatırdığını almış. İki katını almış hatta. Daha oyunun başı. Çok güzel yüz x yakaladı. Erikler, maviler. Uf, açtığı taklaya bak. Taklaya bak. Kafayı yersin be üzümler. Abi bütün sembolleri topladı. Harikasın. üç yüz yirmi yedi bini koydu. Helal olsun be. Uzatma da geldi. Ama bu uzatmada artık bir şey öder mi bilmiyorum. Sanmam. Ödeyecek herhalde lan. Son spin. Abi tebrik ederim. Gerçekten mükemmel bir kazanç elde etmişsin. dört yüz yirmi bin lira. Tertemiz. Gates of Olympus'un normaline geldik. üç yüz liradan. Satın alıma bakalım ne gelecek. Bu arada küçük kasalar daha mı yüksek kazanıyor bilmiyorum ama harika X'ler yakalıyorsunuz. Darısı hepimizin başına be. beş yüz x attı. Harikasın lan. Daha oyunun başında on üç spin var. beş yüz otuz x'de devam. Gel. Ne vurursa sensational. Morlar. Yüzük ver. Ya yüzüğü verse altın açacak.
Güzel. Bir de sarı. Yüzükle birlikte harikasın. İkisimiz de var. Oy, bir beş yüz daha attı. Abi bu oyun max win'e gider. Bu oyun max win'e gider. bin otuz sekiz x var. Maviler. Attığını X'i iki yüz elli altı attı. Sarı da geldi. Kum saati. Oha artık. Attığı X'lerin attığı hesabı yok. Şaka mısın? Takla da mükemmel. Abi verdin zaten. Max win geldi. bin beş yüz dokuz X ile max win'i aldı. üç yüz T L'ye on beş bin lira. Tebrik ediyorum. Vallahi güzel kazanç. Sweet Bonanza bine geldik. iki liradan. Bakalım iki yüz T L'lik satın alıma ne vermiş? Sweet Bonanza bin favori oyunumdan bir tanesi. Erikler. Hadi yavrucuğum hareketlen. Evet. Evet işte budur. İşte budur. At buraya güzel bir X. At lan. Atsana abi, o kadar güzel takla yaptı. Salak. Maviler. Karpuz da gelir. Bir de üzüm at lan. Aferin. Uzatma. İşte budur. İşte budur. Gel. Kalp bin x düştü. bin x düştü, mükemmelsin. Harikasın lan, şuraya bak. bin yüz x oldu. Hem de uzatmayı da verdi, kalbi de verdi. Bütün sembolleri sıyırdı. Max win geldi abi. Tebrik ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açın. Yorumlara bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.